Merhabalar dostlar, Grand R P'ye yeni büyük güncelleme geldi. Hemen detaylara bakalım. İşte karşımızda görmüş olduğunuz yeni araba, eğer elli saat oynarsak bizim olacak. Efsane bu süper lüks arabayı almak için elli saat oynaması gerekiyor ailemizdeki tüm kardeşlerimiz. elli saat oynadığınız an direkt bu araba sizin oluyor arkadaşlar. Direkt size geliyor. Efsane bir spor araç, mükemmel hızda. Sonrasında arkadaşlar yeni gelen şeyler de var. Bu arada araçlarım çalmış. Bak beş yüz bin dolar masrafı var bunun. Kim, Selçuk mu çalmış, çaldırmış bir şey olmuş. Ve diğer bir muhteşem olayımız ise beş saat oynadığınız zaman on beş Grand Coins de sizin oluyor arkadaşlar. Pazartesi gününe kadar süreniz var. Pazartesi gününe kadar herkesin oyunda beş saat durması gerekiyor. on beş Grand Coins direkt hesabınıza geliyor. Muhteşem ödüller gerçekten. Bakın bu çekiliş değil. Bedava araba herkesin oluyor, süper lüks olan. elli saat oynayan, beş saat oynayan ise direkt on beş Grand Coins alıyor. Yani ailemizdeki üç yüz kişi beş saat oynarsa üç yüz kişi de on beş Grand Coins'i direkt alıyor arkadaşlar. Kaçırmayın bunları. Mükemmel bir güncelleme ve bu yeni gelen büyük güncelleme ile birlikte oyundaki birçok şey de değişti. Hepsini şimdi size sıra sıra göstereceğim. Önce bir gardırobuma gideyim. Yeni şart sistemi geldi arkadaşlar. Önceki videoda size göstermiştim. Şimdi anlatacağım fakat anlatmadan önce ailemize nasıl geliyorsunuz bu süper ödülleri almak için hemen öğrenelim, ardından devam edelim. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server bire girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir N P C var. Oradaki N P C'deki kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine D N Z yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese elli bin dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Şimdi yeni gelen şart sistemiyle arkadaşlar bakın I'ya bastık envantere. Creating Items'e bastık. Bakın burada Object Creation diye bir yer var şu solda. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şuna. Buna tıkladık. Burada arkadaşlar bakın eşyaları, ama her eşya olmuyor bakın. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bu tarz eşyaları kutulara koyduğunuzda, çevirdiğinizde şansları kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani elinizdeki çöp itemlerle olmuyor, haberiniz olsun. Fakat öncelikle yapmanız gereken shards almanız. Yani en başta shards almazsanız Grand Coins'le olmuyor arkadaşlar. Yani elinizdeki orijinal eşyalarla, hani elinizdeki çöp eşyalar veya legendary de olabilir. Bakın bende var şurada kırmızılar falan. Bunlarla bunlar shards'a çevrilmiyor. Herkes bunu yanlış anlayabilir. Şimdi tam detaylı anlatıyorum. Herkes beni çok iyi dinlesin. Öncelikle M'ye basıyoruz. Shop'a basıyoruz. Ardından arkadaşlar Price'a geliyoruz. Burada bakın For the Shards diye bir bölüm var. Shards kısmı var. Add Funds diyoruz. Mesela ben otuz Grand Coins harcayıp üç yüz Shards aldım şu an. üç yüz Shards'ım var. Ve Shards'la birlikte açtığım, açabileceğim sandıklar var arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi bakın.
Bu sandık mesela bayağı güzel bir araba veriyor. yüz shards. Sonra bu var. Yani shard satın alıyorsunuz. He diyelim bakın bu sandığı açtınız ya, araba çıkmadı. Bunun içerisine eşya çıktı. Bu çıkan eşyaları tekrardan shards'a çevirebiliyorsun. Yani olayı o. Hani elinizdeki eşyalar çöp olmasın. Tekrardan shards'a çevirip tekrardan sandık açabiliyorsunuz. Şimdi mesela bir tanesini deneyelim. Hangisini açalım mesela? Burada Tesla böyle modifiyeli bir şey var. Hoşuma gitti. Mesela bundan abi üç tane açayım. Tişört çıktı bakın. Bunları şimdi mesela çevirebileceğiz shards'a ama tabii ki de verdiğimizden daha azını geri verecektir. Yine kıyafet çıktı. Bir tanesini kullanırım ben onu. Evet, bir tane o güzelmiş lan. Hoşuma gitti. Evet, harcadım mesela. Şu anda da görüyorsunuz. Bakın sandıktan çıkarttım mesela kıyafet. Bunu arkadaşlar çevirebiliyorum. beş şartsa bunu çevirebiliyorum. Ama bakın tıkladığım zaman on tane olması gerekiyor diyor. Yani on tane olmazsa eğer çeviremiyorsunuz arkadaşlar. Yeni üstümüzü de bir giyelim bakalım nasıl olacak. Evet, bunlar bakın şarjdan çıktı. Böyle takılıyorum şu an. Emo çocuk gibi. Tipe bak. Evet, bugün böyleyim abi. <laughs> Şimdi bunlar şarjdan çıktı. Umarım herkes şartsı anlamıştır. Yani elinizdeki eşyalar şartsa direkt çevrilmiyor. Önce gidip Grand Coins'le şarts almanız gerekiyor arkadaşlar. Aldığınız şartslarla da işte bu yeni sandıklar geldi. Burada da çok güzel arabalar var. Bunları açabilirsiniz. Araba çıkartabilirsiniz veya kıyafet. Ayrıca yine eşya oluşturmaya iki yeni eşya geldi. Biri bu. Barikat arkadaşlar. Bu barikatı beş tane scrap metalle kurabiliyorsunuz. Barikatın olayı şu: ister polislerden kaçmaya çalışın, ister başka bir rol için. Bakın şu anda da ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Barikatı beş tane scrap metal kuruyorsun ve bu şekilde yolun ortasına kurabiliyorsun. Ama sonrasında bunu kaldırmayı unutmayın. Kaldırmazsanız kural ihlali yaparsınız. Yani rol yaparken veya polisten kaçarken veya çetelerle savaşırken birbirinizi engellemek isterseniz bu barikatı artık yolun ortasına veya başka bir yerlere kurabiliyorsunuz dostlar. Ayrıca bir de yeni gelen bu var. Uydu kurabiliyorsunuz. beş tane U S B gerekiyor bu uyduyu kurabilmek için. Bununla arkadaşlar bir milyon dolar para kazanabiliyorsunuz. Bunu craft ettikten sonra istediğiniz her yere kurabiliyorsunuz. Bu şekilde yeni bir event başlıyor. Hacker Attack diye. Ve siz arkadaşlar eğer bu uyduyu korursanız polislere karşı bir milyon dolar para kazanıyorsunuz. Eğer koruyamazsanız ve polisler sizi yakalarsa tabii ki de para kazanamıyorsunuz. Zaten buradaki açıklamada yazıyor arkadaşlar. Siz bunu kurduğunuzda Data Branch diye bir event başlıyor ve bunu işte koruduğunuz zaman bir milyon dolar para kazanıyorsunuz. Devlet görevlileri sizi engellerse devlet görevlileri operasyona başarılı oluyor. Siz de nanay. Evet, güncelleme daha bitmedi. Anlatacağım çok şey var. Gerçekten büyük ve efsane bir güncelleme. Şimdi pazar yerine doğru bir gidelim. Yani kısacası bankların, koltukların olduğu bir yere gitmemiz lazım. Yeni gerçek hayat interaction'ları geldi. Yani direkt bir gidip bir koltuğa E'ye basıp oturabiliyorsunuz. Bu yeni geldi. Şimdi göstereceğim. Mesela bakın yeni güncellemeli bir kardeşimiz burada oturuyor. Buraya geldiniz arkadaşlar koltuğa.
E'ye bastım. Bakın direkt oturuyorum. Bu şekilde yeni şeyler de gelmeye devam edecek Grand R P'ye. Mesela direkt uyuma, ondan sonra bir yere tırmanma tarzı veya daha değişik animasyonlar. Direkt böyle hani kendiniz G'den seçmeyerek direkt bir tuşa basarak gerçek hayat aktiviteleri bu şekilde artmaya devam edecek. Etrafta biraz kapalı, yağmur mu yağacak ne, ya da benim gözlükler mi öyle gösteriyor. Ayrıca yeni raid sistemi geldi. Yani aslında eskisine döndü. Biliyorsunuz raid sistemi değişmişti oyunda ve değiştikten sonra birçok oyuncudan tepki geldi arkadaşlar. Tekrardan eski haline geri döndü. Yani eskiden nasıl yapıyorduk, artık öyle yapacağız. Geldik mesela, aileyiz biz, birine raid atacağız. To make a raid diyoruz. Yani artık yine aile evlerine gidip saldıracağımız ailenin evine gidip buraya raid atacağız ve bunun etrafı olacak arkadaşlar. Yani bu çevrede savaşımız çıkacak. Yani artık bu şekilde yine eskisine dönmüş oldu. Raid atmak için, aile savaşları için birbirimizin evlerine gidip raid atmamız gerekiyor. Ve ayrıca yeni gelen güncelleme ile birlikte çeteler artık diğer çetelere baskın yapabiliyor. Yani gang versus gang şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela siz bir çetesiniz, diğer çeteye gidiyorsunuz. Buradan mesela seçiyorsun. Blessing Gang, işte Los Santos falan, next diyorsun. Ve bu şekilde çeteler birbirine artık baskın yapabiliyorlar. David McLaren adlı N P C Show the Warehouse diye mesela. Gang Base Raid. Sonrasında çete savaşı başlıyor bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ve çete mesela Grove Street Ballas'ı diyelim saldırdı. Eğer kazanırsa karşı çetenin depolarının bir kısmını ele geçiriyor. Ve bütün bu güncellemelerden anlattım size hepsini. Son olarak da arena kısmı güncellendi. Arenaya geldiğinizde buradaki tasarımların da değiştiğini göreceksiniz. Buradaki bakın bütün event falan, işte arena, buradaki işte öd-, yani buraların grafikleri, e, dizaynları güncellendi arkadaşlar. Evet dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Grand R P'nin yeni gelen büyük güncellemesi bu şekilde. Ayrıca yarın da arkadaşlar sandık açacağım Shards'lar ile birlikte. Bu sefer yeni sandıklar da geldi bu arada. Hemen şunlara da bakalım. Onları videoyu sonlandırmadan söylemeyi unuttum. Price'a baktığımızda mükemmel şeyler var. Özellikle şöyle bir araç var ki acayip bir şey. Bunun sandığını açabiliriz. Abi bu ne? Acayip şeyler var burada. Bunları kesinlikle açmak istiyorum. Oha! Bu ne? Kanat manat var abi. Batman kanatları manatları bir şeyler var. Çok değişik şeyler var. Sandık açılımı gelecek. Shards'tan da sandık açarız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.